Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün Yeşilköy'de Bosporus Tekne ve Yat Fuarı'ndayız. Yeni bir tekne daha satıldı. Bakalım neler var.
B2.
Şu biraz geniş gibi. Nasıl? Şu biraz geniş gibi ama Master kabin geniş mi?
Salona bir gidelim.
Evet. Master kabini biraz geniş gibi.
Geç abi, geç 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 geç.
Suzuki Marine'in şurada tekneleri var. Anıl Marine'in 480. 480 cc 8980 Euro artı KDV. 515 12.295 Euro. Fiyatlar bu bantta. Tekneler elektrikliye dönerken artık 6 silindirli makineler revaçta. Çivi çiviyi söker mantığı ama tabii güzel yürür. Ömer Bey <laughs> merhabalar, kolay gelsin. Ömer Bey gidelim diyor, teknelerin içinde kayboldu. Hı? Bir şu Suzuki'nin standına bakmış mıydık?
Hadi çıkalım yeter.
Şuradan bakalım en azından bir. Biraz geniş gibi. Evet, master kabin bölümü çok güzel ama.
150 ile de veriyorum. 150 ideal.
Değil mi?
Tuvalet, ocak, lavabo, tente. Tente hariç full fiyat.
Saftir'in standına bakmış mıydık? Bak bu bölümde de yerli makineler var. Yerli tekneler.
Ya sen bizim çoğuna bakmadın orada zaten ya.
Baktık galiba. Hı, geliyorlar. Hı, şuna. Nasıl? Fiyat neymiş?
Abi ilginç.
Hı.
Şimdi bakıyorsun mesela benziyor değil mi? Yani çok fazla fiyat farkı yok diyorsun.
Evet, evet, andırıyor gibi.
35 bin euro, 65 bin euro.
Ne diyorsunuz?
200 beygirlik motorla teslim ediyorum diyor. Onu diyor 100 beygirlik motorla veya 115'lik motorla teslim ediyorum diyor.
Hmm. Allah Allah. Şurada motorlar satılıyor galiba.
Ayaküstü satacak.
Siz motor soralım. Bakın burada motorlar satıyorlar.
Abi
Tamam tamam. Ben
vurdu. Sete beni vuracak.
<laughs> Ne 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 ne. Evet, şimdi buradan
115'lik bir motor demişti değil mi?
115 beygir. Şunlar bak, Mercury şurada.
115.
Şu.
Birisinden destek alalım.
Merhabalar, kolay gelsin. 115'lik motor soruyoruz.
Ama bu 115 deyince de şeyleri ayrılıyor herhalde. Şu
Bu
Görüntü alabilirsiniz de görüntü beni almayın görüntü.
ha, görüntü almıyoruz. Şimdi 115'lik makinede bu Pro
Kamerayı kapattığı zaman ben size konuşayım.
sesiniz tamam, önemli değil.
Yok, istemiyoruz. Kusura bakmayın ama.
Siz sorun o zaman. Yo, direkt 115'lik soracağız. 115'lik bunlardan.
Beyaz motorlar falan. Oo, daha da büyüğü de varmış. Ben o tekne bakarken şöyle çift pervane istemiştim özel olarak. Bunlar var ya, dönüş yönleri çok farklı. Şu an bu viteste kalmış galiba. O kadar ilginç, nasıl biliyor musun? Biri sol dönerken biri sağa dönüyor.
Hı, doğrudur.
Çok ilginç bir dizaynı var. Maşallah. Bak bak bitmiyor. <laughs> Mercury Verado. Geldim. Sağ olun. Motor fiyatları sorduk. 13.000. 13.000 dolar mı dedi?
Evet. 12.850 dolar. 400 bin lira.
400 bin lira. Vay be. Bir de montaj ücreti var değil mi? Servis.
300 euro da 300 dolar da bir servis. Neden çekme deniyor? Yani ne var? Yani çekince ne oluyor?
Ya yok canım. Ya böyle değişik insanlar oluyor.
Beni de çekmeyin diyor bir de.
Ha, yok yani sesi.
Evet, görüntü vermek istemiyor.
Hayır.
Seslenme tamam.
O şey.
<laughs>
Araba kaç para abi baksana.
Araba satıldı diyor. Fiyat koymamış. <laughs>
Denize gidelim işte.
Evet. Ya şimdi alırız malırız. <laughs>
56 bin euro. Ne yapar? 1700 mü? 1600. Orada yollar kapalı.
CEO yatın. Ama biz ona baktık, çok çok sevimli.
Öyle mi? Bir bakalım mı?
Tabii. <laughs> Sevda Hanım sizi mahvedecek.
Satış olur. Sevde çıkıyor zaten şimdi abi.
<laughs> Oo!
Ben gidiyorum, ne halim varsa gördüm.
<laughs> Ha? <laughs> Yedim fırçayı. <laughs> Merhabalar, iyi çalışmalar, iyi fuarlar.
Burada bot da var.
Şunu bir arkaya koyayım da.
Sen havlu al.
Merhaba.
Merhabalar, iyi çalışmalar diyorum. Kaç metreydi boyut?
7.61 boyutu var bu an. Aha.
7.61 boyut.
Dilerseniz kıç tarafı ben bir platform ekleyerek bunu 8 metreye kadar ulaştırabiliyorum.
Oo, çok güzel.
Platform.
Havuzluk bayağı genişmiş. Havuzluk diyorum, muazzam genişmiş.
Ya asıl amacımız aslında öyle. Hatta fuarda görmek için en geniş havuzuna sahip.
Değil mi? Çok çok güzel.
Şu masa dahi bu arada yatak olabiliyor. Aşağı iniyor. Burayla birleşiyor ve yatak oluyor.
Yatak oluyor. Oh, çok çok harika. Bu güzelliğin fiyatı nedir?
Bu teknenin 83 bin lira fiyatı var şu an. Aksesuarlı bir tekne var mesela. Şu an taptaki brandalar var ya, onlar aynı
Yani kış kapatması falan.
Fusion Sail sistemi tikler. Böyle almak isterseniz direkt motor dahil, KDV dahil 83 bin lira fiyatı var.
83.000 euro.
Aynen ama mesela ben onları istemiyorum dediniz. Yine aynı şekilde her şey elektriklerine, vesaire, tuvaletine kadar motor dahil 74.300 lira fiyatı.
74.300 euro. Çok güzel. Ya mutfak falan bayağı geniş.
Artı olarak 1 sene boyunca bütün bakımlarımızı yine bir yani ücretsiz.
Bir yıl.
Aha, şöyle bir şeyimiz var. Nerede kullanmayı düşünüyorsunuz?
İstanbul.
İstanbul'da. Gerçekten çoğu şeyimizi yaptık ya. Göcek'te bizim 3500 metrekarelik kapalı kışlama alanımız var. Biz böyle bir hizmet veriyoruz orada.
Ne yapıyoruz abi? Bir daha söyler misin?
Göcek'te 3500 metrekarelik bir kışlama alanımız mevcut bizim.
Nerede?
Göcek'te.
Göcek.
Bizim böyle çok çalıştığımız şeyler oluyor. Mesela 60'a yakın büyük bir teknem var orada. Örnek veriyorum İstanbul'da kullandınız. Sezon bitti ya da ne bileyim kullanmayacağınız zamanlarda arıyorsunuz beni. Geliyorum ekibimle, alıyorum götürüyorum kışlama alanıma. Tekrar kullanacağınız zaman arıyorsunuz. Gelip tekrar size teslim ediyorum. 2 sene boyunca ücretsiz.
Bir sene boyunca ücretsiz. Yani bu fiyata da. 2 yıl.
2 sene boyunca.
Aa, çok güzel. Yani bu verdiğiniz fiyata dahil.
Ya şey müşterilerimiz falan da oluyor mesela. Yani İstanbul'da ama Göcek'te kullanmak istiyor. Zaten ücretsiz. 2 sene boyunca orada tutuyorum. Geliyor mesela Göcek'e. Diyor ki ben geliyorum 11'de orada diyor. Benim yatımı indirin diyor. Aynen. Aynı hizmetimiz de var.
2 yıl boyunca bunlar ücretsiz.
2 yıl boyunca verilen hizmet süper.
2 yıl sonra sizin de şeyin bitti. Ayrıca vesaire hani
Biraz da fuardan görsel vereyim. Tekne süper arkadaşlar. Çok güzel, çok sevimli. Tekneyi tanıtalım mı? Önce bunu bir tanıtalım. Ömer Bey, Ömer Bey. Önce bir buna bakalım isterseniz. İçine bir geçebiliyor mu?
Evet Üstad. Şöyle ben hani biraz da bütçeye göre bakmak lazım tabii.
Tamam.
Yani merak ettiğim şu tip bir şey. Dolayısıyla ilgimi çeken bu.
Tamam. Şimdi ikisi de bu dükkanda olduğu için önce bir buna bakın. Hani ne biliyor musunuz? Şimdi biz beyefendilerden Allah kısmet ederse çalışacağız gibi.
Evet.
Selçuk Bey'i bekliyoruz. Bu tekneyi elektrikliye çevireceğiz. Hatta soruyor biz bunu kaça kadar çıkartırız? Dedim kaça kadar çıkartmak bununla <laughs> alakalı. İstersen dedim play'ine kaldırırız tabii.
Tamamen
Şimdi Selçuk Bey'i bekliyoruz işte. Öyle bir şey. Önce bunu elektrikten süreceğiz. Ondan sonra satışa geçeceğiz. Yani dükkan bizim. O yüzden önce buna bir bakın.
Eyvallah.
Gelin bir tarif edin. Hatta siz tarif edin, izah edin isterseniz. Buradan çıkabilirsiniz. Basabilirim buraya. Merhabalar. Dikkatli bir şekilde. Çık komşum çık, ben de geliyorum. Çayları bırakabilirsiniz. Bas bas Livaro.
Geçelim mi?
Bas bas bas. Hocam şimdi sen şöyle bir otur bir. Dümene bir. Şöyle bak bak.
Direksiyona geçersen başına bela alırsın.
Alırsın.
Tabii alman lazım.
Ya zaten ben birisinin motosikletin sellesine bir oturdum. Geçmiş olsun kardeş dedi. Daha o zaman motosiklet...
Ben eski oğluncuyum. Şimdi bizde eğitim verdiğim mutlaka direksiyona çıkar. Ve ondan sonra ikna edip test sürüşüne çıkar. Zaten koltuğa oturup böyle bir bütünleştiği zaman adam bütçesini de şeyse o satış gerçekleşir diyorum.
Tabii.
Biz birinci aşamayı geçtiğimize inanıyorum o zaman.
Tabii.
Evet.
Arada bir konvertör var benim gibi. <laughs>
Bulaşıcı bir şey var. Bu yani şu şeyde konseptte bir bulaşıcılık var mutlaka. Kesinlikle böyle.
Ama Ömer Bey siz aşıyı yemişsiniz.
Bir,
Yani o 1 milyon şeyden ehliyetini aldı, ADB'sini aldı, KTM'sini aldı.
evet yani o
Her şey hazır.
O süper.
bir de telsiz şeyini alırsak, lisansını alırsak, o KTM'yi de alırsak amatör
KTM'yi de. Evet, KTM'yi de.
Telsiz zaten 5 yıl.
denizci olmuş olacağız.
5 yıl.
Efendim?
Telsiz 5 yıl veriyorlar zaten. 5 yıl sonra bitiyor.
Hangisi?
O alacağım telsiz var ya.
KTM.
Ha, KTM mi?
Kısa mesafe telsiz.
Evet.
Aha, 5 yıl geçerli.
Ha.
5 yıl sonra iptal, tekrar alabiliyorsun.
Sonra ne oluyor? Ha, tekrardan oluyor.
Hı.
Evet.
Bende de var çünkü aynısı.
Şimdi bu kaç boyundaydı Ali Bey?
4.70 4 70 uzunluğumuz var. 2.55, 2.5 enimiz var. 375 kilo ağırlığında. Tavsiye edeceğimiz motorlar 50-60 arası. Ondan sonra standart donanım bu. Bu şekil 217 lira.
217 bin lira.
Motor hariç fiyatımız.
Tabii motor hariç fiyat.
Motor hariç fiyatımız.
Tabii.
Bir de
Ondan sonra motoru biz isteğe bağlı.
Motor da isteğe bağlı. Ondan sonra fiyatlar değişiyor.
Yani bu şeydeki işte ağırlık vesaire falan söylediğiniz bu evsaftaki bir araca kaç beygir gücünde bir motor tavsiye ediyorsunuz? Yani siz demin mesela orada örnek verdiniz bana. Dediniz ki biz şunu öneriyoruz dediniz.
Tabii bu tamamen performans. Ben çok iyi performans düşünüyorum. Mesela 70, 30, 40 mesela
teknenin güzelliğini buradan da görün istedim. Güzel bir tekne, geniş bir tekne. Yani rahat bir tekne. Zaten bu teknenin biz performansını suda da göreceğiz. Normal yakıtlı.
şey yanaşabiliriz.
Komşuda bu tekneden de var.
Peki Üstad, şimdi tekne için, tekne özelinde söyleyeyim. Mesela yani büyük teknede işte ne diyorsunuz?
Çay alabilir miyim? Çünkü sohbet burada <laughs> daha güzel.
Yani
Ya arzu edersen buyur gel.
Orada kendi olayı
Şekeri de verirsen sevinirim. Seni de alabiliriz buraya.
başka türlü
Ömer Bey şeker kullanıyor musunuz?
hayır.
Tamam. Şeker kullanmıyormuş. Yok.
şimdi onları
Teşekkür ederim.
Şey,
o tenti yaptıktan sonra yanlarda kapama sistemi yapabiliyoruz.
Buraya koyabilirsiniz Ömer Bey. Gel istersen, burası rahat.
Bu taraflardan branda.
ya da ben
Şuraya çok rahatlıkla basabilirsin.
Şu tentleri yanlarında branda olur.
Tamam.
Şekerli karıştırma.
Şekerli.
Başka
Buyurunuz efendim.
böyle bir tekne alan kişiye mesela bu veya balıkçı
Hop. Olsun. Tamam tamam. Sorun değil. Üstüne oturma yeter. Hatta sen başa geç istersen.
yani sizin bir tavsiyeniz oluyor mu?
Şöyle bir şey var.
Gel böyle, ben de başa geçeceğim. Biz burada keyfimizi yapmaya başlayacağız.
Genelde bir şey aslında da olsa
Şöyle yapalım da. Şimdi.
Buralarda
Heh.
aynen.
Tamam.
içeride onları
Ben de bayandan isteyecektim.
aldık.
Şimdi başkası gelip oturup da lekelenmesin.
Mesela yerin varsa işin bittikten sonra bunlar
Altında da olabilir, onda bir şey yapalım.
Tamam.
şeydi, ondan sonra böyle güvenli bir yere bırakabilirsiniz.
Sürekli denizde tutman da gerekiyor.
Katılıyorum, doğru söylüyorsunuz da işte buna da römorkuyla götürüp koyabileceğiniz bir yer olması lazım. Bu da yok. Şimdi
Evin bahçesine.
Cem Bey'le aynı binada oturuyoruz. Mümkün değil yani bahçeye koyamayız böyle bir şey. Dolayısıyla o yüzden sordum. Yani marina veya işte barınaklarda sizin böyle bir
Öyle bir olasılık olsa daha güzel olur. Ne yaparsın? Yazın atarsın, kışın yok sürekli fırtına olsun. Aklın orada kalmaktansa getir kapının önüne koyarsın. Kullanılacağın zaman atarsın. Diğer zaman da karavan.
evet.
Şu tekneler genellikle böyle şey.
Değil mi? O maksat.
Tabii şöyle
Bir de böyle alalım.
güzel balıkçı var, balıkçı barınağı fiyatları çok yüksek.
Güzel.
Öncesinde hava parası 70-80 daha yakın ya. Ondan sonra
Bu teknede de oturup çay içmek varmış. Biz denizde içeriz diyorduk ama he? Kısmet bugüneymiş. <laughs> Ömer Bey direkt sevdi. <laughs>
şimdi diğer.
Bütçeye göre aslında ama o diğeri de çok daha iyi olur ya.
Şimdi bu 217 binde onun liste fiyatı neydi?
Hatırlamıyorum da Ömer Bey baktı. Ona göre bir kıyas yapar.
Evet. Şimdi zaten bu tekneden ineriz. Ondan sonra hem o tekneyi çekeriz. Ya şimdi şöyle günlük gezide hani bir yerde kalacağım hani şeyin yoksa hani kalayım demiyorsan bu tekne birebir. Hani gideyim geleyim balığı tutayım falan. Ondan sonra ama gitmişken de ben kalayım dersen bu diğer tekne biçilmiş kaftan yani.
İhtiyacına göre. Evet.
Kusursuz.
Yani Yalova şeyle Pendik'le Yalova'yı geçebilirsin.
Selçuk Bey geldiler.
O derece. Bir saatte, 1,5 saatte anca
Yani küçük tekne çekmemi istemişsiniz. Hani bu tekne hani 5 metrenin altında balıkçılığa ve günlük geziye uygun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Selçuk Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyi, Allah'a şükürler olsun.
Yeriniz rahat, mis gibi.
Yani çok rahat.
Harika.
Harika.
Hani denizde çayımızı içeriz dedik ama
Karada nasip oldu.
Kısmet bugüneymiş.
karada evet.
Ömer Bey bizim komşumuz sağ olsun. O da ufak bir şey istiyor. Dedim bizim dükkanda var.
Aynen.
<laughs> Yani istersen dedim şey de var, büyüğü de var.
Ben
Zeytin.
Tamam, tamam. Yani dediğim gibi günlük gezilerde falan çok güzel. Ya bir de bunlara ne yapıyorlar biliyor musun? Hani tente kapatmayla Yani konaklama hani yapılabilir ama hani ne kadar rahat olabilir? Hani şurada bir yatma alanı olsa tenti kapatmayla bir webasto hani üşürsün müşürsün, webastoyla üşüme şansın olmaz ama gene de gittiğin yerde uyumuş olursun.
Kışın
Mesela İstanbul'da Heybeliada'ya gitmişsin Çam Limanı'na. Bir kalayım demişsin. Hani kalırsın. Aküyü falan buraya koymuşlar. Gördüğün iyi oldu. Şurada.
Yani o ses neden çıkıyor?
Şimdi şu alt kapaklar açılıyor ya.
Şundan çıkıyor.
Evet.
Açarken.
Normalde. Bu sizin suya indirdiğiniz kayık mıydı Selçuk Bey?
Suya indirdiğimiz
Hani suya indir...
bu.
He. Sizin kendinize ait olan.
Benim kendime ait olan bu model.
He.
Bu.
Evet, evet.
Bunun kardeşi.
Kardeşi.
O da sizin ama değil mi?
O da bizim Daha onu indirmedik.
Tabii.
Ama 9 tane su da var şu an onunla.
O çok güzel.
Kendimize ait daha ondan.
Onun liste fiyatı neydi?
941 bin lira.
941 bin lira. İyi. İyi oldu, onu diyorum. Yani hani bu kadar yakınız, arkadaşız, komşuyuz bilmem ne. En son sizin tekneleri çekmek. <laughs> Ama en son güne bıraktınız. Zaten her gün geliyoruz dükkan, montları çıkartıyoruz, şey yapıyoruz.
Sizin de işler yoğun.
Yoğun yoğun.
Motorla uğraşıyorsunuz, buraya şey yapıyorsunuz.
Nasıl? En son videoyu izledin mi?
Başarılı.
Allah'a şükürler olsun.
Ali Bey uçurur muyuz diyor.
Yani Ali Bey diyor ki bunu kaça çıkartırız? Gülşah Kaptan'ın ne dedi biliyor musun? Sen ne istiyorsun dedi. <laughs> Hani öyle beklenti ne? Hani
Yani size kaç lazım?
Yani
size kaç lazım dedi.
<laughs> 20 falan dedi de 20 ile iner mi? 30 falan.
ya onu da gitsin yeter ya.
Evet, şimdi Erdinç Kaptanım geldi.
Lüferi gezerken çok lazım oldu.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Like like yapıyoruz.